Edirne Vali Vekili Sıdkı Zehin, Kurban Bayramı nedeniyle bir kutlama mesajı yayınladı. Vali Vekili Zehin mesajında şu ifadelere yer verdi. Değerli Edirneliler, bugün mübarek Kurban Bayramı'na sizlerle birlikte erişmenin sevincini ve mutluluğunu yaşıyorum. Bayram günleri bizler için sevme, sevindirme günleridir. Bu sevinci ailenizle, dostlarınızla, komşularınızla, sevdiklerinizle bir arada doya doya yaşamanızı diliyorum. Bayram münasebetiyle başta yakınlarımız olmak üzere büyüklerimizin, komşularımızın, dostlarımızın, kimsesiz ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın gönlünü alma gayretinde olalım. Kapısını çalacak elleri gözetleyenlerden tebessümümüzü esirgemeyelim. Bayramın ilimizde huzur ve güven içerisinde idrak edilmesi için ilgili tüm birimlerimiz tarafından gerekli tedbirler alınmıştır. Bu vesileyle bayram tatili boyunca görev alan güvenlik güçlerimizin, sağlık ekiplerimizin ve kamuya hizmet eden tüm çalışanlarımızın bayramlarını kutluyor, kolaylıklar diliyorum. Ayrıca Kurban Bayramı ziyaretleri ve tatil amacıyla yollara çıkan tüm vatandaşlarımızdan başta emniyet kemeri kullanımı olmak üzere tüm trafik kurallarımıza titizlikle riayet etmelerini özellikle istirham ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Kurban Bayramı'nın aziz milletimize ve sizlere sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diler. Şehit yakınları ve gazilerimiz başta olmak üzere tüm kamu görevlisi arkadaşlarımın, sivil toplum kuruluşları, basın mensuplarımızın ve tüm Edirneli hemşerilerimizin bayramını kutlar, sevgi ve selamlarımı sunarım.